Hayat kovalamaca, yürü kovala. Diğer yanağını dönme, vururlar ona da. Hepsinin de gözü var ve dinlemeyeceğim asla. İstediğimi yaparım ve istemem onay a. Her gün kaygı peşi bırakmaz ama en son şarkımı yapalı oldu bir saat. Çalışmaya ihtiyacım var ve günde yirmi saat. Bunu sadece birkaç saatinde müzik yaparak a.
Aldım çantamı kola, çıktım yoluma. Kilometrelerce yol ve kimseyi tanımam. Aldım riskimi sola, gittim konuma. Bastım otobanda ibre yüz doksanda. Gördüm çok olay, gitti yokuş aşağı. Bunların hepsi normal bana sorsan. Çok fazla bıçak ve yara var sırtta ama derim her şey yolunda hamdülillah. Çok dost kaybettim ve çok yol kat ettim. İçine ne sığdırdı bu koca dünya. Sevdim laf ettin ve sövdüm laf ettin ama bırakmadın bana başka yol ya. Çok dost kaybettim ve çok yol kat ettim. İçine ne sığdırdı bu koca dünya. Sevdim laf ettin ve sövdüm laf ettin ama bırakmadın bana başka yol ya.
Sene bin dokuz yüz doksan dokuz, vah, gözlerimi açtığımda başlamıştı sinema. Eksiden başladım, bindirmiştim inada. Annem kimseye bulaşma dedi, bulaşmışken harama. İnat ettik kaçtık küçük aralardan ve istiyoruz oynamak büyük paralarla. Dedim iyi düşün, verir nasibini Allah ve devam ettim kalbimde büyük yaralarla.
Vücudum yorgun, istediğim
Ya. Ha. Sana üç mermiden bir tanesi işlesin ha. Çok mantıklı ha.
Kanka mikrofona yaklaş mikrofona.
üç mermiden bir tanesi ha.
Papağan mısın amına koyayım?